Yani anladıysam Arap olayım. Ya madem bu kız geldi, niye aramıyor? Bütün gün aradım, telefonu kapalı. Hasta etti beni.
Bilmiyorum Pınar, var bir şey ama.
Biri bitti der, biri kalkar gelir haber vermez. Annem desen ayrı dava. On kere anlattım, inanmıyor. Taktı, hepinizin haberi var diye.
Biliyorum, Mehmet anlattı. Ona da yağmış gürlemiş.
Ya, ya. Onur, sence ben gidip Gümüş'le konuşsam mı?
Ya yok Pınar ya. Zaten herkes burnunu sokuyor. Bari biz uzak duralım. Hem zaten bence Gümüş artık Mehmet bir şeyler yapsın istiyor.
Babamı soracaksan depoda.
Yok. Ben senden bir yardım isteyecektim Kader.
Tabii ki.
Gümüş İstanbul'a gelmiş. Seni aramıştır mutlaka. Görünen o ki aramış. Bütün gün aradım, telefonu kapalıydı da. Neden geldi? Beni neden aramıyor ki? Bak Kader, lütfen. Çok rica ediyorum. Asla senden öğrendiğimi söylemem. Bu konuda bana güvenebilirsin. Tamam biliyorum, sen de Osman amca da kızgınsınız bana. Ama ben de işte tam bu yüzden Gümüş'ü görmek istiyorum ya. Beni affedip yeniden başlamamız için onunla görüşmem gerekiyor Kader.
Üzgünüm Mehmet. Benim derse dönmem lazım.
Lütfen Kader, bak. Lütfen yardım et bana. Ya Gümüş'le konuşamazsam ondan nasıl özür dileyebilirim ki?
Bunun için çok geç kalmadın mı? Artık Gümüş'ün de bunu beklediğini sanmıyorum. O kız yeni bir hayat kurmaya çalışıyor. Bari bırak bu sefer dilediğince yaşasın.
Ayrı ayrı hayatlarımız olmasına izin veremem.
Özür dilerim Mehmet. Gümüş'e söz verdim. Üzgünüm.
Abi niye sürekli yanlış kapı çalıyorsun?
Onur, hiç şakalaşacak halde değilim abi.
Şaka yapıyor gibi miyim?
Sen ne diyorsun Onur ya? Ben yatmaya gidiyorum abi, tamam mı?
Mehmet, saatlerce arasın diye bekledin. Geldin ona buna soruyorsun. Bunları yapacağına gitsene yanına.
Geldim diye beni aramadı bile.
Mehmet, karın burada. Artık beklemekten vazgeç, bir şeyler yap.
Yapmıyor muyum sence ya? Daha ne yapabilirim ki? Git dedi diyorum sana, anlamıyor musun?
Hayır abi, anlamıyorum. Bu kadar çabuk pes etmeni anlamıyorum. Giderken durdurmamanı anlamıyorum. Kolundan tutup getirmemeni anlamıyorum. Aylarca bir odaya kapanıp acını dosyalardan çıkarmanı anlamıyorum.
Onur git.
Sus.
İşaretten bahsetmiyor muydun? Al sana işaret. Gümüş burada. Daha ne yapsın?
Peki ya yine git derse bana? Benimle gelmezse? En azından şimdi umudum var Onur.
Gümüş'ün bundan haberi yokken senin umudun olmuş neye yarar? Ne olursa olsun vazgeçme Mehmet. İçindeki umut tükenene kadar.
Hiç vazgeçmedim ki kaptan.
Biliyorum abi. Boşuna mı konuşuyorum?
Sağ ol kaptan.
Çocuğum mikrop diyorum. Niye anlamıyorsun? Bırak.
O benim arkadaşım anneanne, mikrop değil.
Ah. Senin böyle arkadaşa ihtiyacın yok. İstediğin zaman oynamıyor muyum ben seninle? Değil mi ama çocuğum?
Fesübhanallah. Gene neyi paylaşamıyorsunuz?
Aa, dur, dur nereye?
Dur nereye cimcime?
Bak o pis şeyi de götürüyor eve. Kızım hasta olacağız hepimiz.
Eh.
Ah,
Derdi ne bu çocuğun?
ah babacığım hiç sormayın. Duman kaybolduğundan beri sokakta bulduğu kedileri dolduruyor eve.
Yaşlanıyoruz artık gelin. Şu halimize bak. Ya torunların dertlerinden konuşuyoruz ya da kedilerinin peşinden koşuyoruz. Kendi hayatımız tükeniyor.
Aa, ne varmış yaşımızda baba? Genciz daha çok şükür. Babacığım bir şey soracağım size.
Sor kızım.
Duydunuz mu bilmiyorum tabii. Gümüş gelmiş, bir otelde kalıyormuş. Şimdi bu doğru bir şey mi sizce?
Ne diyorsun? Niye gelmiş Gümüş?
Vallahi çok iyi bir şirket anneanneciğim. Sen merak etme.
Nasıl merak etmem kuzucuğum benim.
Ya buraya gelme inadından vazgeçersen merak etmezsin mesela. Yine yan yana oluruz.
Yok bir tanem, burada bekleyeyim ben. Düzenimizi bozmayalım yine.
Ay anneanne Allah aşkına umutsuzluğa kapılma ya. Avans da aldım. Evimizde tutarız. Vallahi bu sefer her şey başka olacak. Her şey bir rayına otursun. Gideceğim Mehmet Fikri dedeye. Anlatacağım bu sefer her şeyi. O zaman Mehmet bile anlayacak bittiğini.
Peki bir tanem, ara yine beni. İyi geceler güzel gözlüm.
Tamam anneannem tamam. İyi geceler.
Gümüş. Merhaba Gümüş. Hoş geldin.